Beni dışarı attın. Beni dışarı attın. Ölürsem seni siktim. Ölürsem seni siktim. Ölürsem seni siktim. Ölürsem seni siktim. Bak beni dışarı attın.
Marked a location.
Nereden uçuluyor oğlum? Lan nereden uçuluyor? Lan uçak sahibi. Titan şeyini açtım. Titan şeyi ver değil mi? Emin Titan şeyi. Emin önümde adam var. Titan şeyi ver. Çabuk. Bak lan aşağı. Adam indi. Bir. Nasıl yaptın onu sen? Büyük ihtimalle Granus'tan falan. Of, lan sen ne yapıyorsun? Aşkım sen ne yapıyorsun? Aşkım ben ben silahla adam vuramıyorum. Sen onunla nasıl adam vuruyorsun? Sakın çatışmanın ortasında adama deneme. Gel buraya gel. Oha ne ara oraya gitti lan? Uçma şeysi var mı? Dev var dev var. Ha. Saklandım. Ya Titan şeysinden vardı. Bizi bunlar vurmuştu yukarıda. Sen onu tamam mı? Bak bok sik oyun oynuyorsun. Boktan sikten oyun oynuyorsun bak. Teo! Aşkım ne yapıyorsun?